Evet sevgili izleyiciler, biz mücverimizi yapmıştık hatırlarsanız. Bunun adı baba mücveri. Evde baba mücveri hazırlama. Mücveri şu şekilde kaşıklarla kızgın yağa döküyoruz. Tabii bu işler için kullandığımız bir tavamız var. Tabii bu tavamız da biraz eskidi ama şu şekilde cızır cızır pişiriyoruz arkadaşlar. Aynı balık pişirir gibi.
Geldim.
Evet. Sesleri duyuyorsunuz herhalde. Evet. Bunun adı baba mücveri. Tabii pişme kıvamı e, yanmayacak şekilde hemen ocaktan alıyorsunuz.
Koyuyorum.
Çok çıtır çıtır, çok pişmiş olmayacak. Tabii bu sizin ağız tadınıza, lezzetinize göre değişir. Şöyle ocağımızda mücverimizi alıyoruz. Çocukların yemesi için. Tabii bu sıcak. Çekilin bakayım çocuklar.
Tamam baba.
Bir müsaade edin. Şu masamızı bir düzleyelim.
Babayım.
Kızım şu örtümüzü bir toparlayalım.
Babayım.
Hı.
Hayır. Yediğimi göstereyim mi?
Babacık. Evet. Bu da benim kuzular.
Bakın. Çok tatlı.
Bak.
Babayım.
Yedin mi oğlum? Ablası ver de yesin hadi.
Ah ye. Sen daha yiyeyim mi?
Hı hı.
Siz yiyin. Bu çok tatlı. Anneniz ve babanız yapabilir.
Evet. Bunu kim yaptı kızım?
Baba.
Baba mücveri bu. Bunun adı baba mücver.
Babam. Hı hı.
İbrahim.
Babam. Yippee.
İbrahim'in önüne koy ablası.
Yuppi. Yuppi.
Önüne koy ablası.
Yuppi. Yuppi. Soğuk bakayım hemen.
Soğuğundan ver.
Yuppi.
Evet. Sıcak olmasın.
Baba yok.
Hı hı.
Ayam. Ayam. Ben
Evet. Aha, ablası bak küçük küçük veriyor. Bak bak bak.
Ayam.
Ayran mı istiyorsun oğlum?
Ayam. Biz daha yemeğe başlıyoruz.
Evet. Şöyle bıcırıkları böyle elimizle besleyeceğiz arkadaşlar.
Ben büyüdüm, elimdeyiz. Babamın elindeyiz.
Evet.
Çok güzel.
İşte çocuklar böyle severek, isteyerek zevkle yiyor. Dur oğlum bir dakika. Gel bakalım. Gel oğlum.
Evet. Burada tabi yanında biz ayran, su olmazsa olmaz zaten. Salatamız şöyle hazırladık. Şöyle mücverimiz, şöyle tere, turp, isteğinize göre ayarlayın.
Yaptım.
Afiyet olsun. Bizi beğenmeyi unutmayın. Bizi takip edin. İleride daha daha güzel sürprizlerimiz var. Hatice Kübra, söyleyeceğim bir şey var mı?
Merhaba. Bunun tadı muhteşemdi. Bununki de piştikten sonra bu da güzel.
Hı hı.
Bu da güzel.
Evet.
Hepsi güzel.
Tadı nasıl?
Muhteşem.
Muhteşem. Mu- Muhammed Abdurrahman, söyleyeceğim bir şey var mı oğlum?
Sigara içilmezdir. Sigara içilmez.
Evet, sigara içmeyin.
Sigara
Hı hı. İbrahim.
İbrahim diyor.
Mama. Sen söylüyor mu bir şeyler? Sen ne diyorsun oğlum? <laughs> Ağzı dolu konuşamıyor. Evet. Gel bakayım oğlum, düşme. Hı, otur dayı. Evet. Bu arada arkadan pişmeye devam ediyor. Bu karnabaharlı olan arkadaşlar. Diğeri de kabak. Tabi bunları ayrı ayrı yaparsanız daha iyi oluyor. Ayrı lezzetleri oluyor. Hatice Kübra, bir bay bay yap.
Baba, sizleri çok seviyorum.
Öptük.